Gariban bir peygamber ümmetiyiz. Odur bizim odur, odur önderimiz. Rahmet peygamberi, o güzel nebi. Haykırdı tüm insanlığa tevhidi. Guraba bir hayat süren bir peygamber ümmetiyiz. Merhametli olan bir nebi ümmetiyiz. Rahmet peygamberi, o güzel nebi. Haykırdı o tevhidi. Ümmetini çok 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 düşünen, Ya Rabbi ümmetimi affet diyen, bize kardeşlerim, kardeşlerim diyen, Rahmet peygamberinin ümmetiyiz. Kendi aç olsa da kardeşini doyuran, tüm insanları bir olana çağıran, merhameti çok, çok dua yapan, öyle güzel bir peygamber ümmetiyiz. O güzel peygamber, o güzel nebi, tüm insanlığı haykırdı, haykırdı tevhidi. Çok merhametli o güzel nebi, odur bizim odur, o önderimiz. Odur bizim odur, odur önderimiz. Odur bizim odur, peygamberimiz. Biz onun kardeşleriyiz. O güzel peygamber, o güzel nebi.
Selamünaleyküm ve rahmetullah berekatuhu kardeşler. Sırtımızda yük var kardeşler. Hem böyle yürüyelim dedik hem nefes nefese kaldık. Biraz sesimizi güzel kullanamadık. İlahimiz pek yani ses babından güzel olmayabilir. Böyle yine e, bir kardeşimiz böyle ilahi istedi. Hatırını kırmayalım dedik. Baya nefes nefese kaldım. Sesimi zorla çıkarabildim. Biraz önce çok biraz yağmur yağdı. Şimdi dindi hayırlısıyla. Sırtımızda da malum yük var. Hem böyle yürüyelim dedik hem de kardeşimiz Guraba bir peygamberin ümmetiyiz, merhametli olan bir peygamberin ümmetiyiz, tevhidi haykıran bir peygamberin ümmetiyiz diye bir ilahi yapar mısın dedi. Ee, bu şekilde de yapmaya kalktık her e, kardeşler hayırlısıyla. Her zaman dediğin gibi ben pek ilahi yapma taraftarı değilim fakat gerçek tevhid Kur'an sünnet ehli Müslümanlar istiyorlar. İşte bizim ailemizden ilahi dinleyip de e, tövbe edip şirki küfrü terk edip tevhide Kur'an'a sünnete dönenler oldu dedikleri için böyle içimden gönlümden geldiği gibi yapmaya çalışıyorum. Kimsenin ilahisini de çalmıyorum. Yani yaklaşık otuz yıldan beri ilahi söylüyorum. otuz beş yıldan beri daha fazla belki. Ama hiç kimsenin ilahisini çalmıyorum. Kendi içimden gönlümden geldiği gibi söylemeye çalışıyorum kardeşler. Böyle bir peygamber ümmetiyiz kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize kardeşlerim diyor. Ashabı sizler benim ashabımsınız diyor. Beni gördünüz. Beni görmeyenler bizim için bize kardeşlerim diyen bir peygamberin ümmetiyiz. İstese Allah Azze ve Celle dağları taşları altın eder. İstese Süleyman peygamber gibi saltanat verir, her şey verir ama garibanlığı tercih eden gariban bir peygamberin ümmetiyiz. Açlıktan karnına taş bağlayan, bir ay evinden duman çıkmayan, çok merhametli, şefkatli olan, bizim için dua eden, Ya Rabbi ümmetimi affet diyen ve aynı şekilde sofrasına bir kuş dahi konsa yiyeceğini çekinmeden ona veren bir güzel peygamberin ümmetiyiz. Bütün insanlığı tevhide çağıran, bir olan Allah'a davet eden, şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olun diyen ve bize cenneti vaat eden, bizi bize gönderilen bir rahmet peygamberi, bir kandil o güzel peygamber ümmetiyiz. Fakat ne yazık ki bu toplum ona layık mı? Hayır kardeşler. Bu toplum Allah Azze ve Celle'den yüz çeviriyor, Resulünden yüz çeviriyor. Dün bahsetmiştik. Bu toplum Allah'a ve Resul'e itaat değil de şeytana ve tüm tağutlara itaat eden bir toplum ne yazık ki. Az. Allah Azze ve Celle dedi ki Kur'an-ı Kerim'de çoğunluğu kınıyor. Çoğunluk müşriktir, çoğunluk kafirdir, çoğunluk haktan hoşlanmaz diye. Bir tane ayet bulamazsınız dedik ya insanların çoğu doğru yoldadır diye. Hep çoğunluğu Allah Azze ve Celle kınıyor, çoğunluk müşrik kafir diye. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de İslam garip başladı, yine garip olacak diyor. üç beş kişi misali fetubelil gurabe, ne mutlu gariplere diyor. Evet, ne mutlu gariplere kardeşler. Her zaman için Allah Resulü dediği gibi Allah Resulü bu daveti anlatmaya başladığında sallallahu aleyhi ve sellem etrafında Ebu Bekir'den başka kimse kalmadı. Yine garip kardeşler. Yine her şehirde iki tane, üç tane gerçek adam gibi adam olan tevhid ehli, Kur'an sünnet ehli Müslümanlar ne yazık ki bu kadar çok az.
Rabbim Azze ve Celle sayımızı arttırsın kardeşler. Bizleri o peygambere layık bir ümmet olmayı nasip eylesin. Rabbim Azze ve Celle onun o güzel davetine, tevhid davetine, bir olan Allah'a olan davetine ve bu davetin sonunda cennet var kardeşler. Bu davete icabet edenler tıpkı Nuh Aleyhisselam'ın gemisine binenler gibi kurtuluyor. Kardeşler, Allah'a şirk koşmadan, tevhidi idrak etmiş, şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan arınmış, bir olan Rabbine ibadet eden, ona kulluk eden, ondan medet isteyen, namazını dosdoğru kılan, Allah ve Resulüne itaat eden, Allah ve Resulüne kimsenin sözünü geçirmeyen, gerçek adam gibi adam olan tevhid ehli Müslümanlar kardeşler, işte o güzel gemiye binerler. O tevhid gemisine, o tevhid gemisi de kardeşler e, selamete ve cennete gider. Başka bir şey değildir. E, bunu anlayanlar da yönesin Rabbim Azze ve Celle hepimize kardeşler. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.